Silahla başından vurulan şahıs hastanede hayatını kaybetti. Olay Battalgazi ilçesine bağlı Kırçuval mahallesinde meydana geldi. Aslantepe Caddesi üzerinde bulunan beş katlı bir apartmanın son katında meydana gelen olayda silahla açılan ateş sonucu başına isabet alan V Y ağır yaralandı. Aile yakınlarının ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken ilk müdahalesi olay yerinde yapılan şahıs Turgut Özal Tıp Merkezi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. V Y burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. V Y'nin yakınlarının sinir krizi geçirdiği olayda polis ekiplerine mukavemet gösteren bir kişi gözaltına alındı. İlk incelemelere göre intihar olduğu değerlendirilen olayda şahsın cenazesi kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.